The truth.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bambi. Yepyeni efsane bir turnuva videosuyla daha karşınızdayım. SUPERMASSIVE ve karşımızda Galaktikos takım var arkadaşlar. Güzel bir maç geçeceğini ümit ediyoruz. Ee, Team Liquid turnuvası. Karşımızda Türk takımı Galaktikos var. Güzel bir maç geçmesini ümit ediyorum. Ee, bu arada hemen maça başlarken şu sırada kısa bir duyuru yapayım sizlere. Sizlerden gelen güzel klipleri paylaşmayı düşünüyoruz. Onlarla bir video yapıp yorumlamayı düşünüyoruz. Siz de istiyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Ona göre klipleri nasıl isteyeceğime dair e, fikir e, yolu belirteyim sizlere. Bu şekilde yapalım diyoruz. Editörümüzden geldi fikir. Bu arada editörümüze de güzel fikrinden dolayı teşekkürlerimizi iletelim buradan. Ve arkadaşlar birileri yorumlara yazmış beş yüz like'ı zor alıyorsun falan. O yüzden <laughs> bu videoyu bir zor mu alıyoruz kolay mı alıyoruz görelim. yedi yüz elli like'ı yapıştıralım, gücümüzü gösterelim. yedi yüz elli like istiyorum bu video için. E, bu aralar turnuvalardaki veya solo queue'da fark etmez en güçlü jungle pick'i net şekilde Wukong. Bu yüzden Wukong'dan şaşmamanızı sizlere öneririm. Ama solo queue'da dediğim gibi Lee Sin ve Fizz de çok güçlü. Zaten Fizz videolarımı görmüşsünüzdür. İzlemediyseniz hemen hemen e, bu video biter bitmez kanalda üç tane Fizz videosu var. Bir bakın derim. Cidden Fizz tek atıyor. Normal bir hasar vermiyor. Buna dair tüm taktikleri paylaştım. İzleyebilirsiniz. Camp dönüş olarak ben yeni bir camp dönüş atıyorum burada. Ee, sebebi Blue yerine şey alıyorum. E, Scuttle alıyorum. Sonrasında rakibin golemine gidiyorum. Sonrasında tekrar Blue Gromp base atıyorum. Çok güzel bir dönüş oluyor bu arada. Jungle oynayan kardeşlerimize de buradan duyurmuş olayım. Camille diğer Scuttle'a move attı ama orada zaman kaybetti. Akali bizim için <laughs> lovladı bunu. Teşekkür ederim Akali. Ve iki double Scuttle attık rakip takımın ormancısına. Yani bu da çok büyük kaynak kaybetmesine artı görüş kaybetmesine sebep olacak. Evet, Camille hemen bu tarafa dönüyor. Ama ufak bir trade atıp çıktım zaten amacım. Midimi rahatlatmak oldu bu konuda. Sizlere de öneririm. Bir yerden bir yere geçerken size sorun olmayacaksa rakip takımın oyuncusuna biraz zarar verip de çıkın ki sizin lane'inizde rahatlasın. Bakın Yasuo rahat rahat lane push'unu aldı. Base'ini attı, lane'ine doğru yürüyor. Şu an bizim yapmamız gereken baktığınızda Wukong Yasuo gibi bir kombomuz var elimizde. Aynı zamanda Galio, yani Wukong Yasuo ultisini attığında, Galio bize ultiyi attığında rakibi double jump, yani hatta trio jump mı diyeyim artık, kesinlikle ultiler tutmuş oluyor. Bu sebeple gayet güçlü oluyor. Bu yüzden Drake Fight'ında ekstrem bir güce sahibiz. Bu yüzden Drake Fight'ında ultilerimizin olması lazım. Ve kompetitifde ilk item Wukong'a Youmuu yerine koruyucu kasmalısınız. Çünkü engage atıyorsunuz, yani takım savaşını siz başlatıyorsunuz. Bu sebeple ölmemeniz lazım. Bu yüzden koruyucu melek alacağız ilk item. Ejder'e kadar yetişmeyebilir ama bir önemi yok. İlk item olarak kesinlikle koruyucuyu almanız gerekiyor. Bundan da Haberiniz olsun. Sonrasında tank bile kasabilirsiniz. Wukong'un çok garip metaları var. Ne build kassanız oynanıyor char güçlü. Hasar yerine off tank gitmenizi öneririm ama tamamen hasar gitmeyin. Benim düşüncem bu yönde. Ejder'e otuz saniye var. otuz saniye şu an base atsam çok rahat yetişirim. Ama golemleri de kesersem zaten rakip takım direkt başlayamayacak ve Corki'miz paket alacak. Ee, bu yüzden Corki'miz paket alırken zaman kaybedecek. O yüzden çok erken gitmemizin de bir anlamı yok ama rakip takımın başlamaması için yine de bir miktar erken gitmemiz lazım. Bakın on saniye on üç saniye kala base mi attım? Takviyemi çıktıktan sonra yedinci sekizinci saniyesinde oranın önünde olacağım. Bu da herhangi bir sorun teşkil etmeyecek bizim açımızdan. Bakın çok güzel bir team fight atacağız şimdi. Sebebi ama yakalayabilirsek adamları umarım güzel ulti yapabiliriz. Ee, şöyle söyleyeyim, artık yeni metada ejderden ziyade ejderi verseniz bile oradaki team fight'taki alacağınız kill'ler çok daha önemli. Şu an biz burada alev versek, Ocean'ı versek ama ikisinde de team fight kazansak bu bizim için daha worth olacaktır. Bundan da haberiniz olsun. Şu an lane'lerim, lane'lerimiz pushlayasıya kadar hızlıca e, ejderi resetlettik. Sonrasında başlayacağız. Ama Corki'mizin paketi olduğu için onlar da başlamak istemeyecektir. Bu yüzden mecburen başlayacağız. Neyse Corki'mizin paketi bitecek. Corki paketinden sonra da güçsüz durumda kalacağız. Şu an rakibe fokuslanacağız. Evet, çok güzel. Nami direkt düşecek. Kai'Sa pitte kaldı. Kai'Sa'yı düşürmemiz lazım. Çok güzel. Kai'Sa da düştü. Arka tarafta fight dönüyor. Diana da burada kaldı. Diana flash attı ama bizimkilerin üstüne doğru attı. dört kill aldık ve ejderi de alıyoruz şu an. Gayet güzel. Ayrıca kuleleri de zorlama şansına sahibiz. Rakip takım yeni öldü çünkü. Malphite, Yasuo ve Ko-, e, Corki karşısında orayı tutamayacağını düşünüyorum. Hızlıca biz de mid kulesine yapışacağız. Şu an rakip mid kuleyi açma şansımız var mı? Yokmuş. dört kill aldık, ejder aldık. Ölmeden çıkmamız worth olur burada bizim için. Evet, gayet iyi. Şimdi de buradaki scuttle'ı almadan base atmayacağım. Çünkü Camille alacak bunu. Camille alırsa da e, pitteki üstünlüklerini sağlayabilirler. Her türlü oyunumuzu bozabilirler. Çok güzel. Buradan da scuttle'ı aldık. Ama burada base attırmazlar bana. O yüzden temizce gidiyorum. Arkadaki otumu da atıyorum. Evet, koruyucu meleğimiz bitti. İlk ayakkabı olarak da Merkür'ü tercih ediyorum. Sebebi Merkür biliyorsunuz hem büyü direnci sağlıyor. Büyü direncinden ziyade aynı zamanda kitle kontrollere karşı belli bir yüzdede ba- bağışıklık elde ediyor. Yani mesela üç saniye stun yiyeceğimizi iki saniye stun yiyoruz gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde bir bağışıklık sağlıyor. Bu da mesela Nami'dir, Malphite ultisidir, Camille stun'ıdır, Diana ultisi, e, Diana ultisi sayılmaz. E, Nami ultisindeki havaya kalkışımızdır, odur budur. Hepsinin süresini kısaltıyor. Yani ufak da olsa bunları teamfight'a vurduğumuzda güzel bir güç elde ediyor. Bu yüzden evet, aşağıda Camille girdi oraya. Kurtarabilecek miyiz bot lane'imizi? Evet, ona girdik. Ee, çok güzel ama A D C'miz düştü. Tam çok güzel. Bir oyuncusunu düşürmeye başardık. Yasuo geldi. O düşecek burada. Camille'e de vuralım. Camille'e de vuralım. Flash attı.
Ama E ile çıkacaktın. Niye döndün bize? Burayı kaybetti. üç oyuncusunu kestik. Karşılığında spelllerimizi ve A D C'mizi kaybettik. Ama pek bir sorun yok. Akali mid'i açıyor. Aynı zamanda biz buradan Rift'i alacağız. Evet, Akali mid'e vuruyor, alabilecek mi ama Malphite geldi. Muhtemelen alamayacaktır orayı. E, çok güzel. Biz Rift'i aldık. dört saniyede hızlıca base'imizi atalım. İtem olarak da ikinci item Sterak tercih edeceğim. Dediğim gibi off tank'i kasacaktım. Gargoyle alacağım aynı zamanda. Gargoyle ve Sterak'ı bastığımda Sterak basılmıyor, otomatik çalışıyor. Ee, bayağı bir ölümsüzlük hilesi gibi olacak. Zaten bir de koruyucu meleğimiz var. Düştüğümüzde de tekrar kalkacağız. Yani takımın front ihtiyacını tek başımıza karşılamış olacağız. Bakın altı bin gold'a üç bin yedi yüz gold gibi bir jungle diff attık. Bunu snowball etkisiyle katlamamız lazım. Bu maçı gayet net şekilde kapatmamız için sadece hata yapmamamız bizim için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Malphite burada. Malphite'e bir dive atardık belki ama Camille burada. Camille'le biraz şakalaştık. Kalkanı olduğu için belli bir damage atamadım. Akali aşağıda, Kai'Sa mid'de ama Kai'Sa yukarı, Nami kayıp. Muhtemelen Nami gelebilir buraya. Rift açtık ama girmemiz çok worth olmayabilir. Çünkü sayıca üstünler bizden. Ama geriye doğru çıkıyorlar. İlk kuleyi açacağız. Çok güzel. Rift'imiz ilk kuleyi kafasına attı. Burada biraz pusalım. Belki bir bait yerler. Ee, Galio ile ben burada bir kombolamayı başarırız belki rakip oyuncuları. Kai'Sa sağ tarafta, onu görmeyi deneyeceğim bu arada. Görürse multi kombosu atarız. Evet ama çıkmış. Burada totemlerim var. Yürümüyor kimse bu ota. Evet, totemleri var bu otta. Nami attı. Gargoyle'umuzu açalım. Ağır hasarlar yemeyelim. Ejderden önce koruyucumu kaybetmek istemem. Çünkü ejder fight'ı bizim atmamız gereken önemli bir fight. Gördüğünüz gibi oyunun en değerli ejderi olan Okyanus ejderi var. Bu yüzden Corki'miz paketi var muhtemelen. Ee, red'i alıp gelecek buraya. Buraya oynamamız gerekiyor çünkü bayağı bir öndeyiz. Bu kadar öndeyken neden Okyanus gibi oyunun en değerli ejderini almayalım? Zaten diğer değerli ejder olan Alev ejderini aldık. Şimdi Okyanus'u alırsak bize dur diyebilecek kimse kalmayacak. Ve rakip takım denemeye çıkamıyor bile. Bu sebeple evet, görüşe baktım ama yokmuş. Buraya bir dive şansımız var. Dive şansımız var ama öncelikle kuleyi açacağız. Çok güzel. Camille'i ultiledik. Direkt Camille'i düşüreceğiz. Tamam, Camille düştü. Akali arka tarafa yüreklice girdi. Ölmez umarım. Çok güzel oynadı orayı Kiryu. Bu arada Kiryu on üç yaş Challenger videosundaki dostumuz. Kendisi bizim takımımızın oyuncusu.
Ölmeden Malphite'ı da düşürüyoruz burada ve mid'den ikinci kuleyi açma şansını elde edeceğiz. C T R L altı atıyordu. Ben de ona bir atayım. Kimin yedi seviyesi daha güçlü görelim ki Rio. Kuleyi savunamayacak Nami tabii ki de ama aldıktan sonra çıkmamız gerekiyor. Şu an çıkarken yapılması gereken hareket dikkatlice ölmeden çıkacağız ve jungle'ını dönmemiz lazım rakibin. Benim canım çok az olduğu için dönmüyorum. Ama Yasuo Blue'sunu kesiyor şu an. Umarım ölmezler. Ölürlerse word değil bu arada yapacakları hareketler. Bir donmuş balyoz kasalım ya. Bayağıdır kasmıyorduk bu itemi. yüzde kırk bir yavaşlatma veriyor adamlara. Aynı zamanda front olduğumuz için gidebilir diye düşünüyorum o item. Kasacağım bakalım. Aşağıdan kule açıyorlar. E çok güzel kuleyi açtılar. Bir de Camille'i kesiyorlar. Keserseniz onu Baron free bu arada. Onu keselim keselim. Çok güzel, Baron'a dönmemiz lazım. Çıkın oradan. Baron baron baron. Akali de yukarıdan splitini atsın. Gerektiği durumda yanımıza doğru kayabilir. Rakibin zaten ormancısı yok. Şu an buraya verebilecekleri bir cevap da yok. Baronumuzu alacağız. Akali yukarıdan kule açıyor. Diana ona doğru gidiyor. Ama bizim Kiryumuz onu dive'layabilir. Nami'den güzel bir ulti denemesi. Ama Baron'u almamıza engel olmayacak. Çalmayı denedi ama başaramadı. Evet, bu arada A D C bir v bir oluyordu orada. Yetişebilecek miyim? Ölmedi. Ölmedi. Şöyle sopamızı sallayalım A D C'mize. Nasıl öldüremezsin onu dercesine. Bir de C T R L altımızı basalım. Şeklimizi koyalım ortaya. <laughs> Çok biraz gösteriş meraklısı gibi olduk ama eğlencesini yapıyorum takım arkadaşıma. Rakip takıma demoralize etmek için yapmıyorum. Bu saygısızca bir hareket olur. Karşımızdaki de sonuçta Galakticos gibi bir e-spor takımı. Ee, aynı zamanda Türk takım. Güzel bir ultiyle girdim ama ölmeyeceksin gibi. Corki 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 sen çık, ben ölmem. Gargoylumu açtım. Evet, seni keselim. Ama nasıl çıkar oradan? Evet, o çıktı. Burada iki vs bir atıyoruz. Canları çok low'da. Evet, Galio'dan bana bir destek geldi. Onu keserim. Çok güzel. Flash'ını attı ama Yasuo'nun elinden kaçamayacak. Benim de öldüremeyeceklerini düşünüyorum beni. O yüzden yüreklice inhibitörü açıyorum. Base'den gelseler de e, koruyucum var. Ölme ölme. Evet. Ölme. Evet, flash attı. O düştü. Ben de sana vuruyorum. Hadi gel. Minyonlarla beraber dans edelim biraz. Çok güzel. Ama rakip takım F F attı. Maç bitecek çünkü üç inhibitör açtık. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Güzel maçtı. Yorumlarda görüş önerilerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize hepiniz çok iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.